Buradayım. Çok iyi top. Çıkardım sana. Vur bakayım bu sefer. Abi sen gerçekten enteresan bir oyuncusun ya. Baba hadi. Baba kafayı yiyeceğim. Sen topu süremiyor mu lan Janderson? Şimdi aldım topu. Hemen döndüm. İç. Ya bırak Deniz şu topu ya. Ben pas vermedim size ya. Önümü açıp şut çekmek istiyorum. Baktım. Oğlum bırakın lan topu. Yani takımda dışlanıyor muyum ya? Bu nedir abi? Efkan'a bak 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 şu bakışlara bak. Yani bir kıskançlık sezdim. İnsan bak tebrik de etmiyor. Yanımızdan geçiyor. İşte bu. Var mı? Bak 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 yanına gidiyorum, ben istemiyor ha. Şşş. Var ha bunda bir şey. Bak bunda bir şey var. Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve oyuncu kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yerli Messi'miz, Eren Öz'ümüz bakalım Göztepe'de nasıl performans gösterecek. Şu anda bu videoyu çekerken Kick'te canlı yayındayım. Eğer canlı bir şekilde izlemek isterseniz Cuma günleri Kick yayınıma beklerim. Cuma günleri oyuncu kariyeri oynuyoruz ve kariyer modunu oynuyoruz. Baştan söyleyeyim, videoya da bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi gelin oyuncu kariyerimiz başlasın. Bu sene Ballon d'Or'u Erling Haaland kazanmış. Tebrik ediyoruz Erling Haaland'ı. Şöyle puan durumuna baktığımızda ise yani Göztepe şu anda 10. sırada, 10 maç oynadık, 13 puanımız var. Bir galibiyetle 7. olabiliriz. Hayırlısı olsun. Yani geçen bölümde çok mutlu değildik kadrodan ama yapacak bir şey yok. Hocamız bizi 62. dakikada oyuna sokuyor. 1-0 gerideyiz. Gençler Birliği'ne karşı kendi sahamızda oynuyoruz. Haydi bakalım şu maçı çevirelim. Orta geldi. O benim adam değil. Aldın onu sen. Haydi bak. Şimdi sağ taraftan ilerliyorum. Zınk döndüm. Gördüm geride Deniz'i. Deniz yine buradayım. Şöyle içeri girdim. Verdim pası. Juan. O yine beni gördü. Ben bir daha gördüm dostumuzu. Baba biraz sakin ya. Vallahi sakin. Metehan geldi. <laughs> 2-0 oldu. Enteresan bir gol. Kalecimiz nereye zıpladı? Anlamadık ama yapacak bir şey yok. Enteresan. Vallahi enteresan ya. Ya Janderson her seferinde aynı şeyi yapıyorsun ya. Yerde biri var bizden. Neyse oynarız oynarız devam. <laughs> Aldım abi topu. Şöyle geçtim oradan. Baba önünde gidiyorum işte, oynasana bana ya. Enteresan bir top attık. Ben de inanmadım açık söyleyeyim topu attığımda. Yapacak bir şey yok. Hemen defansa göndermemiz lazım. Oyna. Baba buradayım, oynayın. Ha şöyle. Verdim sana topu. Buradayım. Çok iyi top. Çıkardım sana. Vur bakayım bu sefer. Abi sen gerçekten enteresan bir oyuncusun ya. 9.8 ile oynuyorum lan. Bir şey de yapmadım ama. Enteresan. 2-0 kaybediyoruz. 9.8 ile oynuyorum. Ne gol var ne asist var.
Baba hadi. Baba kafayı yiyeceğim. Sen top süremiyor mu lan Janderson? Oğlum top sür lan. Allah Allah. Yok böyle bir şey ya. Mağlup olalım artık. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok yani. 2-0 kaybediyoruz. Vallahi mutlu değilim abi. Yani Göztepe'de şu an mutlu değilim gerçekten. Ne ilk 11 oynuyoruz ne de oyuncularımız yani. Gözünü seveyim Janderson mu nesin? Gözünü seveyim adamı gibi oynuyor şu futbolu ya. Bak tartışıyoruz bak belli ha. Araya girdi adam ama. Yani şu topu gözünü seveyim doğru oyna. O kadar iş yapıyoruz hepsi boşa. Hala 7'yiz ya hocam. Hadi futboldan anlıyorsun dedik de hala yedekteyiz be. Hocamızın hala gözüne giremedik ya. Gerçekten daha hocamızın gözüne giremedik. Evet, sıradaki maçımız Kasımpaşa'ya karşı 1-0 gerideyiz. Dakika 55. Hoca bizi 10 numara olarak oyuna koyuyor. Haydi bakalım. Evet, Kasımpaşa'da Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda bakalım nasıl performans göstereceğiz. İndirdi şimdi topu. Sağda var mı gelen? Sağdan gelen yok. Pası verdik, geçmedi top. Juan buradayım. Aldım topu. Kendim gider miyim? Atilla Salay var karşımda da. Atilla. Sen bana bir şey yapmazsın oğlum. Aldım şimdi. Devam koş. Da sana güvenemedim. Bir daha ver. Çıkardım içeri. Yani biraz tutsaydım mutlu olurduk da topu yani. Aldım mı? Aldım topu. Sakin olun çocuklar. Bıraktım topu. Juan. Juan önüme çok iyi gördün. Çıktım dışarı. Şimdi baktım kaleye. O nasıl vuruş lan? Çok kötü bir vuruş. Plase vurmaya çalıştım ama olmadı. Bak buradayım. Güzel top. Janderson sakin ol. Helal olsun. İlk defa adam gibi pas verdin. Döndüm ben şuraya. Oyun önüme. Manyak mısın Ahmet'im ya? Abi offside'da da vermezsin ya. Ahmet tekte verecektin Ahmet ya. Evet, bu maçı da 1-0 kaybediyoruz artık gerçekten. Yani mutlu değilim abi. Göztepe'de mutlu değilim. Takım arkadaşlarımızdan hiç mutlu değilim. Yani gözünü seveyim, yani bir şey yapın be. Artık bir kendinize gelin. Bu ne? Her maçı kaybediyoruz. Ve hala ilk 11'e değilim hocam. Al beni ilk 11'e ya. Ha şöyle. Artık sadaka rakibimiz yani Kocaeli Spor. Bu maçta kazanalım diyecektim. Hocam beni niye düşürdün ya? Niye düşürdünüz beni ya? Allah Allah. İlla itman yapacağız ya. Evet, şu anda 12. sıradayız. 13 puanımız var. Hiç galibiyet alamadık başladığımızdan beri. Çok kötü gidiyoruz ya. Yani gerçekten çok kötü gidiyoruz. Sıradaki maçımız Kocaeli Spor'a karşı 64. dakika oyuna giriyoruz. Haydi hayırlısı. Evet, oyuna girdik. Hemen tacı kullandık.
Şöyle içeri doğru baktım. Kimse de yok ki. Dışarı çıkardım. Bir daha ver bana. Baktım kaleye vurdum. Vallahi bu bölümün ilk şutu ha. Yani kaleyi bulan ilk şutu. Abi içerideyim. Çok iyi top. Geçer miyim onu? Baktım kaleye vurdum. Kaleci çıkardı. Kaleci çıkardı. Yani yavaş yavaş şutlara başladık ama. Juan sakin. Ya Juan. Topu alıyorsun lan, sakin dur be. Allah'ım ya Rabbim ya. Baba şöyle arkadan net bir şekilde daldım artık. Sinir minir kalmadı adamda ya. Saçma sapan işler oluyor. Bekir burada. Abi gerçekten ama ya. Mükemmel. Hocam bize sarı kart ver. Dakika 87 bak. Faulü ne zaman yaptım? Dakika 87'de. Ha, golü yedik. <laughs> Ya Petkovic. Abi Göztepe gerçekten şu an hiç çekilmiyor ya. Abi futbolcular ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim be. Saçma sapan işler ya. Evet, bu maçı da 1-0 kaybediyoruz. Vallahi çok kötü geçiyor ya. Gerçekten hiç mutlu değilim abi. Hiç mutlu değilim. Ya bu nedir ya? Baksana şu hale bak. Üzülüyorum abi. Deniz geldi yanıma. Tek biz bir şey deniyoruz abi. Başka kimse yok ki. Bak yedek kulübesinde bak, öyle boş boş yere bakıyorum abi. Allah'ınızı severseniz ya. Üzülün ya, üzülün. Bir zahmet üzülün hocam. Sen üzülme hocam. Sen <laughs> yap sen. Evet, sıradaki maçımız Antalyaspor'a karşı abi. Vallahi bu maçta artık yani şu itmandan sonra bir gözünü seveyim ilk 11 al hocam beni ya. Cezalı mıyım? Ne alaka, sarı kart yedik hocam, kırmızı yemedik ki. Aktif ceza nedeniyle bu maçta oynamaya uygun değilsin hocam. Biz o kadar çok da sarı kart görmedik ki hocam. Simüle edelim bakalım bu maçı. Antalya maçını 1-0 kazandık. Demek ki sorun ben miyim ha? Takımda sorun benim galiba ya. Evet, Antalya maçında ilk 11'deyiz ama sadece abi önemli anlar oynayacağım ben. Sadece önemli anlar. Yani artık yeter çünkü çekilmiyor abi. 90 dakika çekilmiyor gerçekten. Gole gidiyoruz abi. Puan. At baba. Atamadık. Olur böyle olur. Vur baba. Vur baba, tekte attı golü Juan. Güzel bir gol. Attık, 1-0 öndeyiz Allah'tan. Hadi bakayım, maçı da 1-0 kazandık. Çok pozisyon yoktu. Yani Eren de çok bir şey yapamadı. Ya biz ne yapalım ki abi? En azından mutluyuz deriz. Evet, ne oluyor abi?
Etkileyici bir performans sergiledin.
Hoca bir şey yapmadık ki ya.
Muhteşem.
Ne oldu?
Şimdi sırada sen varsın.
Vay, röportaj mı vereceğiz hocam? Lis, eyvallah Lis. Hocam kusura bakmayın ama. Beraber mi konuşacağız hocam? Vay, beraber konuşuyoruz. Hocam bize güveniyor ha. Hocam güveniyoruz da yani gözünü seveyim. Yani şu bak yine 7 aldı bak. Bize güvenen adam bizi 7 aldı ya. Neyse, itmanımızı yaptık. İlk 11 alındık. Rakibimiz Trabzonspor. Ya bu maçı full oynayacağım. Bakalım Trabzonspor'a karşı nasıl performans göstereceğiz. Haydi bakalım. Evet, Trabzon maçı başladı. Haydi bakalım, bismillah.
Onu açıyor. Girdim araya, aldım topu. Beyler sakin ya. Nereye çıkartıyorsunuz topu ya? Onu açıyor. Güzel bir vuruş. Şimdi aldım topu. Şöyle içeri doğru giriyorum. Verdim pası. Geldim Canderson. Bekiroğlu. Neyse en azından pozisyona girdik ya. Alıyor gibiyiz topu, alamadık. Şimdi aldım topu. Hemen döndüm. İç. Ya bırak Deniz şu topu ya. Ben pas vermedim size ya. Hay ananı avradın. Nereye dönüyor abi top ya? Ha, aldık topu. Juan sakin. Evet sağ taraftan şimdi Eren'le geliyoruz. Haydi bakalım. Önümü açıp şut çekmek istiyorum. Baktım. Oğlum bırakın lan topu. Allah Allah. Ya ben şut çekeceğim abi. Kafayı yersin ya. Siz topa ne alaka dokunuyorsunuz ki? Top bende abi. Hah, olayık be, at golü. Top direkten döndü. Yani takımda dışlanıyor muyum ya? Bu nedir abi? Takımda mobbing var ya. Ayağımdan toplar alınıyor abi. Gerçekten çaresizim ya. Ya Lisa abi gözünü seveyim. Şu takıma bir şey söyle. Ayağımdan top almasınlar ya. Geçtim artık birini. Pası ben veriyorum zaten, tamam mı? Bana... Ulan buradayım. Baktım kaleye. Vurdum. Onana. Benim orayı kapatın beyler. Beni bir forvet koy ya, ne olacak? Bir dene beni. Takım kötü gidiyor zaten. Oğlum bak topu bırakın lan. Ha, oyna bak bak. Oha çok iyi top. Hadi bakayım. Hadi bakayım, attık golü işte bu be. Hocam. Hocam beni görün hocam. Beni görün ya. Attık golü hele şükür. Ligdeki 3. golümüz. Vallahi yeter ya. Böyle sahte sevinçler de yapmayın beyler. Yani neyse neyse. Bir şey demeyeceğim şimdi ama. Yani bu takımda dışlanıyorum. Açık ve net bu takımda dışlanıyorum. Attık golümüzü. 1-0 öndeyiz Trabzon karşısında. Hadi bakalım. Aldım topu. Bir daha aldım topu abi. Hiç şey yapma, ben gideceğim abi. Ben gideceğim. Ben hızlıyım. Ben hızlıyım. Vücudu da koydum şöyle. Sakin. Döndük böyle, biri gelsin. Ayarlar almayı biliyorsunuz abi. Zor durumda alın. Buradayım. Çok iyi top. Juan gördüm seni. Offside yok hocam. Vur Juan. Onana. Güzel. Az kalsın asist yapıyorduk. Şöyle biraz güzel oynayalım ya. Hadi bakayım. Kornerden açtık ortayı. Ya Canderson. Bana oyna, bana oyna, hiç yapma. Orta açacağım bir daha da. Kimse yok içeride. Canderson. Aa top önümde kaldı. Onana. Az lan. Alıp gidebilirdim be. Aman aldım topu. Aldık topu. Haydi kontraya.
Sakin Juan. Bekiroğlu. Juan sen görürsün beni. Aslanım Juan. Aslanım Juan. İkinci gol. İşte bu. İşte bu abi. Bana oynayın şu top artık ya. Vallahi bana oynayın şu top artık. 2-0 yeniyoruz abi. 2-0 yeniyoruz. 2 golle biz attık. Hele şükür ya. Allah Allah. Yemin ediyorum var ya. Ne hale düştük ya. Gerçekten enteresan. Neyse biz 2 golümüzü attık. Yani biz iyiyiz abi. Biz hücum oynayacağız abi hocam. Beni şu öne koy, bir forvette dene beni ya. Gözünü seveyim bir forvette dene beni. Neyse. Attık golümüzü, iyiyiz. Taraftar da bizi seviyor da. Ne yapsın adamlar? Bir pas daha verdik. Ve maç bitti. 2-0 kazandık. Maç adamı da yani biz olduk yani. Bir zahmet biz olalım. Güzel. Yani uzun zaman sonra yüzümüz güldü be. Vallahi gına gelmişti abi. Ne pas geliyor ne bir şey geliyor. Güzel. En azından 2 gol attık. Millet görsün abi. Transfer etmek isteyen görsün beni. Üçlünün sağında oynamak istemiyorum. Ben hücum sağ taraftayım. Gözünü seveyim. Yani beni almak isteyenlere buradan duyurulur. Evet. Evet. Yani maçın adamı da biz seçildik bir zahmet. Ödülümüzü aldık. Ödülümüzü aldık ama çekemeyenler var gibi. Bilmiyorum. Çekemeyenler var gibi. Yani baksana şu bakışa. <laughs> İşte bu abi. Biz bunu hak ediyoruz ya. Şu ödülleri hak ediyoruz. Biraz yüzümüz gülsün be. 8 tane nitelik puan daha geldi. Top kontrolünü 75 yapalım. Atak pozisyonu 70 yapalım. Ne var? Kaç kaldı abi? 6. 2 tane daha kaldı. Onu da bitiriciliği 67 yapalım. 74 reytinge çıktık. Menajerimiz ne diyor? İyi yaptın diyor. Yılbaşına hazır mısın? Hazırız abi. Yılbaşında her zaman hazırız biz. Evet, puan durumunda bir anda 9. olduk. Yani 19 puanımız var. 15 maç oynadık. 3 puan aldık. Şimdiki rakibimiz Gaziantepspor olacak. Bakalım Gaziantep'e karşı nasıl performans göstereceğiz. Hocam artık buradan bizi yedeğe almaz diye umut ediyorum. Bakalım. Haydi. Vallahi Gaziantep'te havalar kötü. Karlı havada kolu kısayla oynuyoruz. Oyna işte bu. Ha şöyle. Şöyle sağ taraftan gidelim. Biz yeni Messi'yiz abi. Yeni Messi'yiz. Verdik pası. Bir daha oyna şöyle önüme. Hop onu da geçtim. Kaleye baktım. Uzaktan denedim. Olmadı. Janderson offside. Neyse denedik. En azından deniyoruz. Trabzon maçından sonra bir moralim yerine geldi. Umarım böyle devam eder abi. Şimdi uzun bir top geldi bizim tarafa. Güzel pas ama girdim araya. Girdim araya. Kaleye doğru gidiyorum valla. Pasımı verdim.
İyi bir oyun kurucu olduğumu düşünüyorum. Sol tarafa bıraktım. Yemin ediyorum Ferdi Kadıoğlu gibi oynuyorum ya. Sağ ayağımız var mı ki? Sağ ayağımız yok ama şimdi sol ayağı aldım önüme. Zafer. Zafer aldı topu. Evet, presim var. Az kalsın alıyordum topu. Gördü beni. Sağ taraftan gitmeye çalıştım. Gidemedim. Verdim pası Juan'a. Abi buradayım. Baktım kaleye, sağ ayakla vurduk. Olmadı. Deniyoruz. En azından deniyoruz. Güzel. Güzel top yine de. Juan geç ortaya. Juan gördüm seni. Kontrol. Lis. Aman Lis dikkat. Kafayla indirdim şimdi. Juan attı önüme. Sağ taraftan gidiyorum abi. Gördüm Deniz'i. Deniz bana oyna, hiç sen gitme. Deniz gördüm dışarıya bir daha. Şimdi baktım kaleye. Zafer. Zafer çıkardı. Güzel lan, 10 puanla oynuyorum ama hala bir istatistiksel olarak iyi bir şeyim yok yani. Oyna önüme. Çok iyi top. Baktım kaleye uzaktan. Olmadı. Önüme indirebilir misin? Neyse bana indir buradan. Hilton. Yine aldım. Yine vurdum. Lan yine aynısı bir daha olacak şimdi. Bu sefer plase aynısı oldu vallahi. <laughs> 3 sefer vurduk. Üçünde de sonuç yok. Top şimdi bizde mi? Aldım topu. İçeride biri var. Gördüm onu. Beyler sizin bu merakınız ne ya hemen dönüp vurmaya? Evet maç bitti. 0-0. Berabere kaldık deplasmanda. Yani karlı hava, soğuk Antep. İyi ya, kötü değil. Kötü değil. En azından pozisyonlar bulduk. Ben yani bayağı iyi oynamışım hocam. Hocamın gözüne girmişim. Yani 10 puan aldık hocamızdan. Yine maç adam biz seçildik. 2 maç üst üste güzel. Yani yavaş yavaş oturuyor bazı şeyler. Ama ne tebrik eden var ne bir şey yapan var gerçekten. Yani dışlanıyoruz abi. Bu sefer kendimi takdir edeceğim. Yani madem kimse beni takdir etmiyor, kendimi takdir edeceğim abi. Yani şu anda puan durumuna baktığımızda ilk yarının sona doğru geldik. 16 maç oynadık. 20 puanımız var. 10. sıradayız. Yani hedef normalde konferans ligi olması lazımdı ama bu takımla çok zor. Gerçekten çok zor. Gol kralında biz hiç olmayız zaten. Yani daha ne kaç gol attık ki? Daha kaç gol attık diyecektim. 4 golle ya sondan ikinciyiz. En azından burada varız. Asist kralına baktığımızda ise Gabriel Sara almış başını gidiyor. Biz 3 asistle yine buralardayız. İyi. Sıradaki maçımız Samsunspor'a karşı. Kendi sahamızda oynuyoruz. Yine ilk 11'deyiz. Haydi bakalım. Şimdi topu. Karşımızda rakip var.
Şöyle geçtim birini. Kaleye vuracağım. Sakın ha almayın benden topu. Sakın ha almayın Okan Koçuk. Güzel bir deneme. Güzel. Yani Ferdi Kadıoğlu gibi sağ taraftan içeri girip oyun kuruyoruz. Alırız topu. Aldık topu. Şimdi baba bas. Önüm oyna. Çok iyi top. Ata. Aa, Mendes girdi. Top yine bende. Yine bende top. Aldım topu. Baba buradayım, burada oyna. Kaleye baktım. Kaleye baktım. Sağ ayakla vurdum. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol attık sağ ayakla. Eren Öz. Bu ismi unutmayın. Bu ismi unutmayın abi. Sağ ayakla attığımız gole bak. Ya önce rahat atarım diyordum golü. Ama Mendes vücudu bir koydu. Kaldık öyle. Sağ ayakla vuruş. 10 numara gol. Kaleci çaresiz. Kaleci çaresiz. Bir daha bakalım şöyle. Ya gerçekten çok iyi vurduk abi. Kaleci <laughs> ne yaptın ya? Gerçekten çaresiz. Ligde 5. golümüzü attık. Gayet iyi. Devam. Şu hırsı görüyorsunuz değil mi? Hocamız hele şükür bizi ilk 11 aldı. Ve artık her şey daha iyi diyeceğim. Top yine bizde. Yine aldık topu. Göztepe taraftarı mutlu. Biz mutluyuz. Topu kaptırmayalım sakın. Aynen. Devam git sen. Verdim pası. Bir daha çıkar. Ya Yanderson. Allah'ını seversen şu topları kontrol et ya. Bir sakin ol ya. Bak Bekiroğlu bak. Bak Bekiroğlu var ya, senden gerçekten şüpheleniyorum ya. Bir kıskanma var mı kardeşim? Önünde duruyor mu? Ver topu be. İndirdin topu bana. Bekiroğlu koş oğlum. Bıraktım Juan'a. Sen ona ver. Çok iyi top. Hadi Bekiroğlu'm. Hadi Bekiroğlu'm, işte bu. İşte bu. Var mı? Baba bak yanına gidiyorum, ben istemiyor ha. Şşş. Var ha bunda bir şey. Bak bunda bir şey var. Bak sende bir şey var ha. Yani iki sefer tenezzül ettim. İstemedi beni ha. Enteresan. Neyse 2-0 öndeyiz de. Hocam takımda sorun var. Bunu da baştan söyleyeyim. Hoca bitir be. Evet bitirdi hoca maçı. 2-0 kazanıyoruz. Ben maçın sonucunu söylemişim daha demin. 2-0 kazandık. Bir gol attık. Yani yavaş yavaş herkesle anlaşıyor gibiyiz ama yani Bekiroğlu Efkan'da bir şey var. Artık Efekan mı Efkan mı? Orada bir sorun var. Evet yine maçın adamı olduk. 3 maç ard arda maç adamı olduk. Deniz Mutlu bak Efkan'a bak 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 şu bakışlara bak. Yani bir kıskançlık sezdim. İnsan bak tebrik de etmiyor, yanımızdan geçiyor.
Enteresan var bir şeyler. Vallahi yine nitelik puanları geldi. Niye kullanalım abi? Bitiriciliği artık şu 70'e bir getirelim. Sprint hızını 2 yapalım. Bir tane de hızlanmaya verelim abi. Aynen. Evet, menajerim var mı beni isteyen ya? Beni isteyen Everton varmış. Everton'a gidebiliriz ama Premier Lig diyor. Ama burada bir kadroya bakmam lazım. Dörtlü oynuyorsunuzdur inşallah. Bologna da bizi istiyormuş. Ama Bologna biraz zor ya. Çok şey istiyor bunlar. Yani Fiorentina da bak, İtalya Ligi de bizim için iyi olabilir. Hellas Verona da bizi istiyor. İtalya Ligi bizi çok... Aa, Monaco. Monaco'dan da isteyen var. Bizi isteyen bayağı kulüpler var. Hatta yani iddialı kulüpler. Yani beklemediğim takımlar bizi istemiş. Biz şu an Villarreal'i istiyoruz ama hedef takımı değiştirebiliriz abi. Şöyle baktığımızda bizi kim kabul eder de bakabiliriz. Alanyaspor tamam diyor. Çaykur de tamam diyor. Karagümrük de tamam diyor. Fenerbahçe zor baba. 48 asist diyor. 48 asist biz nasıl yapalım? Başakşehir de tamam diyor. Bak Başakşehir'e gidebiliriz ha. Yani belli olmaz. Başakşehir olabilir. Niye olmasın? Kayserispor. Kayseri de var. Kasımpaşa. Vallahi olabilir. Bazı takımlar bizi isteyebilir. Hull City ne istiyor? Pay sahibi olan gol 55. Hocam çok şey istiyorsunuz be. Ya Pisa'ya gidebilirmişiz İtalya Ligi'nde. Aa, Roma bak. Roma da olabilir. Baksana ceza sahası dışından 15 tane gol atmamı istiyor. Sassuolo'ya da gidebiliriz. Bak güzel takımlar ha bunlar. Bunlar kötü takımlar değil. Şimdilik Başakşehir'i burada seçeyim hedef takım olarak. Puan tablosunda da şu anda 8. sıradayız. 23 puanımız var. İlk yarı bitti. 8. sırada bitirdik ilk yarıyı. Bakalım İkinci yarıda nasıl performans göstereceğiz. Umarım yani bir 5. 4. olur diyeceğim de bu takımdan çok ümidim yok. Öyle bir gol kralında kendimi bir daha göreyim. Evet, yukarı çıktık. Sondan ikinci değiliz artık. Yani 5 gol attık. 3 asist yaptık. Gayet güzel bir şekilde ilk yarıyı oynadık. Çoğunda zaten yedektik, hocamız sağ olsun. Yani oyuncular da sağ olsun. Pas veren yoktu zaten. Takımdan hafif bir dışlandığımızı hissettim. Şu an hissetmiyorum ama Efekan'da var bir şey. Yani Efekan'da bir şey olduğunu, bir kıskançlık olduğunu seziyorum. Evet, şöyle oyuncumuzun da sağ kola bir dövme yaptıralım ya. Yani gerçek hayatta ne kadar sevmesem de şöyle bir dövmemiz olsun. Havalanmış desinler. Şöyle bir de ayakkabımızı değiştirelim. Nike'dan devam edelim ama değişik bir Nike alalım bu sefer. Neyse abi, şundan, şu renkten devam edelim ya. Şu renk benim hoşuma gitti. Bu rengi aldım. Güzel. Yani oyuncu kariyerimiz böyle devam etsin. Bir tane de şöyle bir gol sevinci seçelim. Şöyle bir imza bir gol sevincimiz olsun istiyorum. O yüzden nabız gol sevincini seçtim. Ne yapıyorsun dayı? Sadece şu nabza bakmak yeterli ya. <laughs> Eren'im. Güzel. Bu gol sevinci güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Göztepe'den sonra hangi takıma transfer olayım? Yorumlara yazın. Bir sonraki videolar hepiniz Allah'a emanetsiniz.